Onlara bu tebliğ kartlarından dağıtıyor. Bu tebliğ kartlarından onlara dağıtırken karşıdan bir tane kadın bize doğru geliyor. Kadın taksicilerin o kadını çok iyi tanıdıklarından dolayı onların beyanına göre fuhuş yapan bir kadın. Ki zaten görünen köyde kılavuz istemez, yanında da satıcısı beraber geziyor. Baktım kadın bize doğru geliyor, ben başımı o tarafa çevirdim. Geldi geldi dibime, dedi ki hoca efendi şu hediye ettiğin kartlardan bana da hediye eder misin dedi. Tabii ki dedim, başım o tarafta da, cebimden çıkardım kartı, uzattım. Kadın kartı alırken diyor ki, besmele çekerek alıyor, Bismillahirrahmanirrahim diyor, kartı alıyor elimden. Diyor ki belki kısmetim açılır, işlerim açılır, müşterim çoğalır diyor. Ama benimle alay ettiği için, dalga geçtiği için bunu söylemiyor ha. Gerçekten inanarak söylüyor. Para karşılığı zina yapan bir kadın, fuhuş eden bir kadın, içerisinde ayet ve hadislerin olduğu bir tebliğ kartını benden alırken diyor ki umarım bu kart Allah'ın bana kendisiyle zina edebileceğim ve para kazanabileceğim daha fazla müşteriyi göndermesine vesile olur. Bunu temenni ediyorum diyor Allah'tan. Şimdi bu kadının da kafasında bir Allah inancı var. Ama Allah o inandığı Allah'tan ne istiyor? Bizi de vesile ederek, bizi de tevessül ederek, hiç aklımın ucundan geçmezdi fuhuş yapan bir kadının <laughs> vesilesi, tevessülü olacağım. Bizi de vesile edinerek inandığı Allah'tan Ya Rabbi şu kulun hürmetine, bak bizi de vesile ediyor. Ya Rabbi şu kulun hürmetine, şu kulunun bana hediye ettiği ayet ve hadislerin bulunduğu tebliğ kartının hürmetine bana kendileriyle daha çok zina yapıp daha çok para kazanabileceğim müşteriler nasip eyle diyor. Bu da inandığı Allah'tan bunu istiyor. Bu kadının kafasında da bir Allah inancı var. Ama o inandığı Allah bizim inandığımız Allah değil. O inandığı Allah bizim inandığımız Allah değil. Çünkü bizim inandığımız Allah'tan biz Ya Rabbi bana senin haram kıldığın bir şeyi bana nasip et diye dua edilmeyeceğini, edilirse şayet dinden çıkılacağını biliyoruz.
Yani diyeceğim o ki ben Müslümanım deyip de evet kardeşim madem ki Müslümansın Allah İslam'ını, imanını, dinini senin hakkında mübarek kılsın. Çok güzel, çok sevindim. O zaman gel otur bakalım şuraya. Şu Allah'ın kelamı hakkında, Kur'an'ın ayetleri hakkında ne düşünüyorsun? Şu Resulullah Aleyhisselam'ın hadisi şerifleri hakkında, Resulullah Aleyhisselam'ın din hususunda koyduğu hükümler hakkında ne düşünüyorsun? Dediğin zaman Kur'an'ın ahkamına, Resulullah'ın koyduğu hükümlere, şeriatın hükümlerine, birine, birkaçına, azına, çoğuna hiç fark etmez. İtiraz edip de öyle şey mi olur kardeşim diyorsa, bu adamın ben de Müslümanım, ben de Allah'a inanıyorum demesinin Allah katında 5 kuruşluk kıymeti yoktur. Aynı o kadının inandığı Allah'tan bana daha çok zina edebilecek çareler nasip et şu kulunun hürmetine diye dua etmesi gibi.